Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle yeryüzünde İslam'ın ve Müslümanların son dönemlerdeki hareketliliği, yani müsbet manada gelişimi, hareketliliği, yeryüzündeki emperyalist ve sömürü düzeninin buna yönelik bir takım hamleleriyle karşılaştığımızı gördük. Uzun zamandır terör örgütleri üretilerek İslam adına bir takım eylem ve söylemleri gündeme getiren küreseller bu çerçevede mübarek İslam dinini ve kitabımız Kur'an ı Kerim'i küçük düşürücü, aşağılayıcı, ötekileştirici bir pozisyona getirmek için gayret sarf ediyorlar. Bu yeni bir şey değil. Bu tarih boyunca da olmuştur. Kimi dönem zayıflamış, kimi dönemde güçlü hale dönüşmüştür. Bu Müslümanların pozisyonuyla doğru orantılıdır aslında. Yani Müslümanların ortaya koymuş olduğu tavırla, stratejiyle, hareketle doğru orantılıdır. Müslümanlar ne kadar güçlü, ne kadar doğru ve stratejik hamleler yaparsa bu yıpratmalar, bu karşı taarruz o kadar az oluyor. Müslümanlar ne kadar sığ ve ne kadar bu konuda basit kalırlarsa o kadar güçlü halde önümüze çıkıyorlar. İşte son yaklaşık 25-30 senedir Müslümanları terörize eden bir üslup, terörize eden bir tavırla dünya kamuoyunun önüne çıkmış olan bu kesim bundan sonraki süreçte Müslümanların kutsallarıyla süreci daha dinamik hale getirmek için gayret sarf ediyor. Kur'an ı Kerim'e yönelik de bu alçakça saldırıda bunun bir uzantısı.
Bunların hiçbiri tesadüfen ortaya çıkmış hadiseler değil. Bunların hiçbiri failin kişisel düşüncesi, kişisel hamlesi de değil. Bunlar küresel çetelerin, küresel sömürü mekanizmalarının mevcut kendi sistemlerini değiştirip dönüştürürken yine dünyada 2 milyar nüfusa sahip olan İslam ümmetini, İslam coğrafyasını kendi yeni dünya düzenlerine yönelik yeniden onları köleleştirecek bir projenin devamı olmaları için ortaya konulmuş hamlelerden biri. Eğer Müslümanlar ve inandıkları değerler aşağılanırsa, Müslümanlar ve inandıkları değerler küçük görülür ya da terörize edilirse, bu çerçevede onlara yönelik ilave tedbirler adı altında baskı, yıldırma, yok etme projeleri de arkasından gelecektir. Bu konuda Müslümanların daha dikkatli ve daha duyarlı olmaları gerekiyor. Bu yeni projeye yönelik Müslümanların da mutlaka strateji üretmeleri gerekiyor. Konunun insan haklarıyla, konunun özgürlüklerle hiçbir bağlantısı yoktur. Yeryüzünde her insan, Allah'a inanmadığını iddia eden insanlar da dahil olmak üzere her insan bir şeye inanır. Bu onun inancıdır ve onun için değerlidir. Yeryüzündeki 2 milyar insan içinde İslam inanç değeri Kur'an ı Kerim üzerinden, en önemli kutsalı üzerinden yıpratılmaya çalışılıyor. Bizim de bu yönde yapılan bütün hamlelere yönelik bizim de kendi hamlelerimiz, kendi adımlarımız olması gerekiyor. Bu konuda öncelikle İslam coğrafyasının alimlerinin görev yapması gerekiyor bir hakkın. Daha sonra İslam ümmetinin başındaki idareciler, liderler, yöneticiler ve irade ve inisiyatif sahibi olanlar her yönüyle bu sürecin önüne geçecek yeni hamleler, yeni stratejiler üretmek zorundadır. Yani özellikle İsveç, Finlandiya, Norveç, İsviçre gibi ülkeler küresellerin tırnak içerisinde insan hakları ve özgürlükler bağlamındaki Eylemlerinin aslında odağı pozisyondalar. Bu iki kavramı kendilerine perde edinip bu bölge üzerinden farklı projeler üretiyorlar. Bu çerçevede İsveç'in ve hatta ben Finlandiya'da dahil olmak üzere, çünkü Finlandiya'ya onay verdik ama bunun da çok doğru olmadığını düşünüyorum. Bu tür ülkelerin sürecin içerisine bu şekilde hem yaparım hem kazanırım, her iki türlü kazanırım tarzındaki tavırlarına set olmak gerekiyor. Kabul edilir bir tarafı yok. Hiçbir şekilde kabul edilir bir tarafı yok. Bu süreç içerisinde Rusya Devlet Başkanı Putin'in açıklaması çok net. Bizde diyor Kur'an ı Kerim'e hakaret etmek suçtur diyor. Ya aslında küresel algıda da bir insanın inancına hakaret etmek suçtur. Uluslararası hukukta da suçtur. Ancak bahsetmiş olduğumuz ülkelerde bu örtülüyor. Suç olmanın dışına çıkartılıp bir başkasının inancına hakaret etmek, aşağılamak bir özgürlük alanı olarak tanımlanıyor. Halbuki temel bir hukukta temel bir kaide vardır. Bir başkasının hukukunun başladığı yerde sizin hukukunuz biter. Yani Müslümanın hukukunun başladığı yerde gayrimüslimin hukuku bitmesi lazım. Ancak bunu böyle işletmiyorlar. Yeryüzündeki Müslümanları ajite etmeye, yeryüzündeki Müslümanları sürecin içerisinde yeni bir bataklığa doğru çekmeye yönelik çalışmaların bir tanesi de bu Kur'an ı Kerim'imize yönelik yapılan alçakça saldırı. İsveç'in bu sürecin tamamen dışında kalmasını arzu ediyoruz. Buna benzer ülkelere de İslam İşbirliği Teşkilatı başta olmak üzere halkları Müslüman olan ülke liderlerinin tamamı tavır alması gerekiyor her türlü. Ambargodan, yani ekonomik ambargo, sosyal, kültürel ve siyasi ambargo uygulanması gerekiyor. Ve ortak bir stratejiyle ortak bir tepki ortaya konulması gerekiyor.